Avuçlarının arasına kanaviçe nakışlı bir mendil tutuşturup "Ardımdan ağlarsan gözyaşını buna sil, olur mu?" demişti. Ses etmeden eğdi başını Yusuf. Dalgalar yüzüne yüzüne vurdu sanki. İçine çekti sahil boyundaki zakkum çiçeklerinin kokusunu. Göğsüne ayrılık acısının zehri aktı. Eliyle bastırdı yerinden sökülen kalbine. Dalından bir zakkum çiçeği koparıp uzaklaşan gemilerin ardından bıraktı denize. Günlerden arifeydi ve giderken bütün bir ömrün bayram sabahı telaşlarını da beraberinde götürmüştü. Yusuf'un elinde kanaviçe nakışlı bir mendil, bir de zakkum çiçeği. Çöktü olduğu yere, gözlerinden yanağına düşen yaşlarını sildi mendilin ucuyla. Kokusunu içine içine çekti mendilin. Yar elindeydi bu mendile, öyle mi? Nakış nakış işlerken bugünü de hesaba katmış mıydı gözlerin? Dedi kendi kendine. Sonrası derin bir sessizlik. Göğsüne gök sığardı da bu ayrılığı sığdıramadı. Akşam çökerken günün üzerine sahile düşen yakamoz ışığına daldı gözleri. Baktığın yerde yâri görmek de sevdadan sayılıyordu aşıklar meclisinde. Bahardı bu giden, sevdanın adı. Ömrüme bahar getirenim diye severdi. Bahara tutuldum derdi soranlara. Avucunda tuttuğu zakkum çiçeğine baktı. O da bahar aylarına açardı. Yetim kaldık ha dedi zakkum çiçeğine. Yetim ve yaralı. Öyle derin yaralar böyle açılıyordu işte. Bazen tek bir sözle, bazen de tek bir söz dahi etmeden sebepsiz bir gidişle. Ardına bakmadan ne varsa yaşanan öylece geride bırakmak. Belki baharda gitmeden başka çare olmadığı için gitmeyi seçmişti. Ama Yusuf'un gönlüne sormadan gitmişti. Yusuf'un gönlü de işte en çok buna kırılmıştı. Gönül en çok da en çok sevdiğine kırılır. Darılamaz, kızamaz, gülden ağır söz edemez ama inceden inceye kırılır. Yusuf da bahara kırılmıştı. İçten içe, inceden inceye.
Ama Bahar'ı gidiyorum deyince tek bir kelime bile edememişti işte. Gitmişti Bahar. Avuçlarının arasına bir mendil tutuşturup gitmişti. Çöktüğü yerden usulca kalktı Yusuf. Hava iyice kararmaya başlamıştı. Eve gitmek istemiyordu. Çünkü giderken Bahar'la yürüdüğü sokaklardan geçecekti. Dalından bir gül koparıp, "Bahar Hanım, gül mevsimi gelmiş, var mı haberiniz?" diye gülü eline tutuşturduğu bahçenin önünden geçecekti. Gözü kesmedi. Yol büyüdü gözünde. Hayatı boyunca yürüdüğü en zor yoldu. Daha o günün sabahında çiçek bahçesi saydığı bu yol şimdi göğsünü daraltıyordu. Sokak sanki baharın sesiyle yankılanıyordu. Yusuf, Yusuf. Eğer duyduğu sesler gerçek olsaydı Yusuf hiç düşünmeden hiçbir şey olmamış gibi yarine baharım diyecekti. Bir insan bir insanı ne kadar sabırla bekleyebilirse Yusuf da öyle bir sabırla bekledi baharı. Günler gece oldu, mevsimler ardı ardına geçti. Kaç zemheri ay bahara döndü. Arife günleri bir başka bekledi Yusuf. Baharı bayram sabahına dönsün diye gönülden dualar etti. Ama her gelen bayram sabahı tatlı telaşlarının yerine Yusuf'un umudundan bir parça daha alıp götürüyordu. Yar ile olmayan bayram, bayram gibi değildi. Ne zaman daralsa sahil boyuna gider ve zakkum çiçekleriyle dertleşirdi. Göğsünde zehirle yaşamayı bir siz bir de ben iyi bilirim derdi. Göğsünde zehirle yaşamak her an ölüme hazır olmaktı. Yusuf gitgide sessiz bir adama dönüşmüştü, kırılmıştı. Hiçbir şeye gücü yetmeyen birine dönüşmüştü. Bahardan gayrısına adeta kördü, sağırdı. Meczupluk namıyla dolaşır olmuştu sokaklarda. Sorsan cevap vermez, anlatsan dinlemez. Bu hali iyice herkesten uzaklaştırmıştı Yusuf'u. Sağda solda herkes onu konuşur olmuştu. Görenler haline acırdı. Elinde kanaviçe nakışlı bir mendil, sabah sahile iner, akşam eve dönerdi. Bahar ile yürüdüğü yolları baharsız yürümek canını acıtsa da, bahar bu saatlerde buradan geçerdi deyip gül bahçelerinin önünde beklerdi. Sen baharı unut, o artık gelmez diyenler olurdu. Elini kalbinin üzerine koyar ve derdi ki, Bahar buraya sevdirildi. Ben onu aklım ile unutsam ne olur? Sevdiren unutturmadıkça. Sevmek özünde sevdirilmekti. Bahar da Yusuf'a sevdirilmişti. Yusuf'un aklı kalbine tabi olmuştu. Saymadı kaç bahar geçti. Baharın gidişinin üzerinden eksilmedi sevgisinden bir parça bile. Sevdasından dillere düştü ama ne sevgisi azaldı ne tek bir gün halinden şikayet etti. Yaşıtlarının ev bark sahibi oldu diye annesi sitem ederdi Yusuf'un bu halini gördükçe. Ana yüreği elbette dayanamazdı evladını böyle görünce. Dile gelirdi. Sonra sevda demiri bile eritir oğlum. Sen bu dert ile erittin kendini. Yusuf'un gözleri dolardı annesinin bu dediklerine. Eğer beklemek elimde olsa gel bugün vazgeçeyim. Ev bark da kurayım ama olmuyor. Ben gözümü çevirsem gönlümü çeviremem. Annem, el kızına yazık olur derdi. İkisi sarılır birbirine ağlarlardı. Bir bayram sabahı daha geldi. Bilmem bu gelen kaçıncı bayram sabahıydı. Ve bu bayram da gelmemişti Bahar. Yusuf sahil kıyısına indi. Bahar'ı son gördüğü o zakkum çiçeklerinin yanı başına oturdu. O günü geçirdi gözlerinin önünden. Son hatıralarına. Birkaç cümle dökülmüştü Bahar'ın dudaklarından. Gitmem gerekiyor. Peki gelecek misin? Bilmem, bekleme sen beni. Beklerim. Hayır, bekleme. Yalnızlığa yenilmeni istemem. Olur da dönemezsem yalnız kalırsın. Bana sakın kızma. O nasıl söz? Ben sana kızabilir miyim hiç? Ağlama sakın, karışma. Ben seni kırmak istemiyorum. Ben sana kırıldım. Yusuf'un yalnızlığı ilk orada başladı. Karşılıklı sustukları o anda. Sonra da bir daha o boşluk hiç dolmadı. Gözleri kızardı. Yanağına düşen yaşları sildi avuçlarının arasında tuttuğu kaneviçe nakışlı mendille. O günün hatırası yaralarını sızlattı. Dili lal olmuştu adeta. Dalından kopardığı bir zakkum çiçeğini kalbine bastırıp içindeki ahı sessizce ona akıttı. Ah Bahar, bilmiyorsun ben yalnızlığa değil, ben sana yenildim. Ben bahara yenildim. Bahar benim içimde.